Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere zamanı geçmeden güzel bir tarifimle geldim. Cennet hurmalı nefis bir tarifimle. İlk olarak sütümü tencereme aldım. Üzerine unumu ekledim. Nişastamı ve şekerimi de ekledikten sonra tel çırpıcı ile güzel bir şekilde un topak olmayacak şekilde açtım. Bir kenara aldım. İlk olarak hurmamı hazır hale getireceğim. İnce bir şekilde soyduğum hurmayı çatal yardımı ile topak kalmayacak şekilde açacağım. Çatalla ezerek akışkan bir kıvama getirin. Evet, pudingimi de kısık ateşte üzeri göz göz olana kadar pişirdim. Üzerine bir paket vanilyayı, bir tatlı kaşığı tereyağımı ve rendenin büyük rende kullanıyorsanız rendenin ince tarafıyla yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı limon rendesini ekledim. Daha az seviyorsanız bir çay kaşığı kadar koymanız yine yeterli. Fazlalaştırabilirsiniz. Sizin damak zevkinize bağlı. Ama inanın limonun aroması çok çok güzel bir lezzet katıyor. Bütün karışımı tereyağı eriyene kadar tel çırpıcı ile karıştırıyorum ve akışkan bir kıvam almasını sağlıyorum. Yaklaşık olarak bir 2-3 dakika çırptım. Şimdi kaplarıma boşaltıyorum ve oda ısısında soğumaya bırakacağım. Soğuyan pudingimin üzerine ezmiş olduğum cennet hurmamı ekliyorum. Hepsine eşit olacak şekilde kaşık yardımı ile ekledim. Şimdi buzdolabında soğumaya bırakacağım.
Soğuyan cennet hurmalı pudingimin üzerine ceviz ile süsledim. Siz hangisini isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi tadım testine geçeceğim. Ve son olarak ben limon rendesini çok sevdiğim için üzerine limon rendesi ile tekrar süslüyorum. Ve bu inanılmaz limon aromalı cennet hurmalı tarifimin tadına geçiyorum. Gerçekten yapılması gereken nefis bir tarif. Mutlaka denemenizi öneririm. Zamanı geçmeden bu güzel tarifimi denemenizi isterim. İnanılmaz lezzetli. Hem hafif hem çok lezzetli. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı isterim ve bildirim zil sesinin tümünü açarsanız yaptığım bütün videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca Instagram'da da takip etmek isterseniz aynı kullanıcı ismini kullanıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.